Ali Karahasanoğlu, on dört Kasım iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Dünyanın gözü Türkiye'de olunca bir yandan Karadeniz'deki doğal gazı çıkarma noktasında son aşamaya geldiyseniz, diğer yandan Akdeniz'deki doğal gaz araştırmalarında A B D'nin Avrupa Birliği'nin posta koymalarına, Yunanistan üzerinden tehditlerine boyun eğmeyip hakkımızdır, söke söke alırız dik duruşunu gösteriyorsanız, AK Parti iktidarına alternatif gibi gösterilen Altılı Masa'nın partileri bile A B D ve A B'nin talimatları çerçevesinde Akdeniz'de maceracı söylem ifadeleriyle mevcutta yapılanları hakkımız değilmiş gibi göstermeye kalkıştığı dönemde kimseye eyvallah etmeyiz, bir gece ansızın gelebiliriz söylemini dünyaya haykırıyorsanız, Rusya'nın Ukrayna'ya savaş ilan ettiği bir dönemde iki devletle birden eşit mesafede durma titizliğini hayata geçirip tahıl koridoru açılmasını sağlıyor, dünyanın ezilmiş ülkelerinin açlıkla imtihanında ellerinden tutuyorsunuz. kırk yıllık terörün sonunu getirmek üzere sınır ötesinde yaptığınız operasyonlara hız verip nokta koymak üzere atacağınız nihai adım öncesinde kimyasal silah kullanıyor iftiralarına maruz kalacak kadar karşınızdakileri kızdırdıysanız, emperyalist devletlerin bir yandan P K K eliyle, bir yandan DAEŞ eliyle sizi ortak hedef seçerek saldırılarını organize ettikleri bir süreçteysek, Esed'i devirmek için yola çıkan A B D, Esed'den sonra dindar bir yönetim Suriye'de iş başına gelebilir endişesiyle ilk hedefinden vazgeçip şimdi Türkiye'yi göçmen sorunuyla baş başa bırakmışken, Türkiye göçmen sorununu nasıl çözeriz ekseninde nokta atışlar yapmaya başladıysa, FETÖ tasfiye edilmeden önce hemen her hafta güvenlik güçlerimize yönelik saldırılarla, sivil insanların bulunduğu ortamlardaki saldırılarla birbirini takip eden ihanetlerin failleri Suriye'den, Irak'tan, hatta A B D'den alınıp getirilip mahkeme önünde hepsinin hesabı sorulmaya başlanmışsa, Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak için terörist bir saldırı yapılması muhtemeldi. Buna yönelik haberlerde emniyet tarafından yapılıyordu. Hatta öyle ki benzer saldırıları güvenlik güçlerinin önlediği, canlı bombaların yakalandığı açıklamaları yapılıyor ama birileri muhalifleri susturmak için canlı bomba yakalandığı haberleri yapılıyor. Aslında böyle bir şey yok karalamalarıyla Türkiye'nin hedef seçildiğine ilişkin bilgilerin üstünü örtmeye çalışıyordu. Dün ikindi saatlerinde İstanbul Taksim'de patlatılan bomba Türkiye'nin tüm dünyanın hedefinde olduğunu bir defa daha bize gösterdi. Eski yıllarda çok daha sık yaşanan bu terör saldırıları uzun süredir Türkiye'nin gündeminden düşmüştü.
Ancak Türkiye'nin dünya gündemindeki oyun kurucu rolünü her geçen gün daha da yaygınlaştırıyor olması, karanlık odakların yeni planlar eşliğinde karşımıza çıkmak için fırsat kolladığını da bize gösteriyordu. Dün o fırsatı yakaladıklarını düşündüler. Bombayı patlattılar. Ama Türkiye'nin artık eski Türkiye olmadığı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın ağzından sadece teröristlere değil, sadece olayın faillerine değil, esas olması gereken şekilde olayın arkasındaki karanlık ellere de takibindeyiz mesajı verildi. Gerçekten de bir bomba bir kişiye verilir, patlatılır. Hatta değişik beyin yıkamalarla, değişik algılarla canlı bombalar bile temin edilebilir. Saldırının görünür failiyle yetinirseniz, arka plandaki hainler yeni yeni saldırıların organizatörlüğüyle tekrar tekrar karşınıza çıkarlar. Arka plandaki faillerin üzerine gidilmesi bu açıdan önemlidir. Ve bu kararlılık bugün Türkiye tarafından gösterilmektedir. Artık iktidar muhalefet kavgası bir tarafa bırakılıp ne güvenlik güçlerimizin ne de sivillerin hiçbir zarar görmeyeceği huzurlu bir Türkiye'nin inşası için el birliğiyle hareket etmenin vakti gelmiştir. Terör örgütleri lehine yapılacak tüm açıklamalar iktidarıyla, muhalefetiyle tüm siyasi partiler tarafından en sert şekilde kınanmalı, tavır alınmalıdır. Terör ama mama denilmeden mahkum edilmelidir. Benim teröristim iyidir mantığı terk edilmelidir. Bir gün P K K, ertesi günü DAEŞ. Ama ikisinin de hedefi Türkiye'nin huzuru, ikisinin de ortak amacı. Belki kendileri bile farkında değildir. A B D'nin menfaatleri Avrupa Birliği'nin menfaatleridir. Avrupa ülkelerinde benzer saldırılar yaşandığında temel hak ve özgürlükleri nasıl askıya aldıklarını gördük. A B D'nin sadece on bir Eylül saldırısını bahane ederek Irak'ı nasıl işgal ettiğini gördük. Ama on bir Eylül saldırılarındaki can kaybının kat kat fazla kayıp verdiğimiz P K K terör örgütü için A B D'nin hala Türkiye ile ortak işbirliğine gitmediği, hatta P K K'nın versiyon farkıyla adlandırıldığı P Y D'ye bizzat A B D'nin silah verdiği bir dünyada yaşıyoruz. Kemalistiyle, dindarıyla, iktidar yanlısıyla, muhalifiyle. Herkes birlik olmalı. A B D'nin ayak oyunlarıyla DAEŞ'e karşı silah yardımı yapıyoruz mavalları eşliğinde P Y D'ye verdiği silahların artık sonlandırılması gerektiği A'dan Z'ye her görüşten, her kesimden insan tarafından artık dillendirilmeli.
Bu söylem AK Parti'ye yarar. Bu söylem muhalefetin iktidarı devirme çabasını zorlaştırır, kısır tartışmalarını bir kenara bırakmamız gerekir. Bugün iktidarı devirmek için, işinize geldiği için sessiz kaldığınız o terör organizasyonları, yarın siz iktidara gelseniz bile sizin yakanızı bırakmaz. Sizin iktidarınızda da şu veya bu tavizi sizden almak için o saldırılar sürdürülür. Dünkü Taksim'deki saldırıyı kim yapmış olabilir? Şu terör örgütünden bu terör örgütüne kadar hepsi olabilir. Hatta taşeron örgütler bile kullanılmış olabilir. Saldırıyı kimin yaptığı değil, kimin yaptırdığı önemlidir. Çünkü kimin saldırttığı ortaya çıkarılmadığı müddetçe Gar saldırısını düzenleyenlerde olduğu gibi, Suruç saldırısını düzenleyenlerde olduğu gibi, Dolmabahçe saldırısını düzenleyenlerde olduğu gibi bazı faillere ulaşırsınız. Ama o faillerin arkasına gitmezseniz, gidemezseniz, o faillerin arkası bir başka saldırıyla tekrar karşımıza çıkarlar. Türkiye yek vücut olarak bu saldırının faillerini bombayı koyanla birlikte arka plandaki gerçek faillerini, organizatörlerini bulup hesap sormak zorundadır.